Lokma takımlarını soruyordunuz. Bunun için geldik. Fiyat alacağız arkadaşımızdan. Hemen yeşilden başlayalım.
Abi senden gelene özel fiyat veriyorum direkt.
Evet.
Sıra ikişer bin lira.
Bütün hepsi sarı, siyah, yeşil olmak üzere.
2000 lira abi.
Şunun ismi neydi?
108 parça lokma takımı.
108 parça lokma takımı. Yorumda cırcır gelmişti. Cırcır bu değil mi?
Cır cır bunlar abi.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Başka hemen söylemek istediğiniz şu mesela kaynak makinesi.
Kaynak makinesi 1500 lira abi.
Hemen yanında.
1000 lira abi. Çelik gövdedir. Kirkomuz var abi. 2 tona kadar çıkıyor.
Evet.
1600 lira. 100 lira abi.
Arkadaşlar fiyatları duydunuz. Peki şuradan ortalama hırdavat malzemeleri olarak fiyat verirsen ortalama mesela nelerden hızlı bir şekilde.
Tabii 100 lira, 500 lira, 150 lira, 250 lira. Çok kaliteli bak pensemiz var. 250 lira.
Hemen yan tarafında sprey gruplarını da gösterelim hızlı bir şekilde.
Sprey gruplarımız var.
Bunlarda fiyatlar ortalaması 100 lira ortalaması var.
Ortalama 100 lira.
Balata spreylerinden tut da boyalara kadar her şey var.
Aynen öyle. Sprey boyaya kadar.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın.